Merhaba sevgili izleyicilerimiz, günaydın. Beril Zengin ben. Yayınımıza hoş geldiniz. Sağlıkla ilgili en çok merak edilen konuları alanında deneyimli hekimlerimizle konuştuğumuz YouTube serimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğum diş hekimi Ahmet Faruk Kılıç bizimle birlikte. Sağlıklı bir gülüş sadece estetik değil, genel olarak sağlığımızın da en önemli parçalarından bir tanesi. Ben bu konuyla ilgili detayları görüşmek üzere hemen konuma dönüyorum ve yayınımıza başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bu ağız ve diş sağlığı aslında bizim herhalde toplum olarak da böyle en çok ihmal ettiğimiz konuların başında geldiğini düşünüyorum.
Ne yazık ki alışkanlıklar zayıf.
Evet, alışkanlıklarla ilgili değil mi? Bu peki ağız ve diş sağlığı şöyle başlayalım istiyorum sizinle. Neden sadece böyle estetiksel olarak bir konu değil de genel olarak sağlığımızın en önemli göstergelerinden bir tanesi diyelim?
Yani şöyle aslında basit olarak baktığımızda canlı bir dokudan bahsediyoruz ve iyi bakılmadığında diş çürüyebiliyor ya da diş eti hasar alabiliyor ve ağrı da yapıyor.
Hı hı.
Yani temelinde ağrıyla bize gelen hastalarımız zaten çok fazla şekilde oluyor.
Hı hı.
Estetik bir tarafımız tabii ki var ama ağrı direkt sağlığın zaten bir parçası oluyor ve vücut sağlığına da etki edebiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani burada kalp problemi olan bir hastada olası bir enfeksiyon durumu bir bakteriyemi riskiyle karşı karşıya bırakabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece estetik değil, dişin sağlığını da tabii ki düşünüyoruz.
Hı hı. Önemseyen bir konu diyorsunuz.
Tabii ki.
Çok da ihmal ediyoruz aslında bakarsınız. Şimdi konuşacağız aslında, biraz anlatacaksınız bize işte dişimizi en doğru nasıl fırçalayalım, hangi durumlarda size gelelim diye. Biraz bahsettiniz ama bu diş problemleri bizim için vücudun hangi hastalıklarıyla biraz daha önemli ilişkili diyelim?
Yani diyabette özellikle çok önemli.
Hı hı.
Özellikle diyabeti kötü ilerleyen hastalarımızın diş problemleri çok fazla oluyor.
Hı hı.
Bu enfeksiyona yol açabiliyor. Bu enfeksiyon günün sonunda yine diyabete ters etki olarak yine diyabeti kötüleştirebiliyor.
Hı hı.
İşte enfeksiyon yine kalp hastalığı tarzı, kalp kapakçığı hastalıkları olan hastalarımızı ciddi anlamda etkileyebiliyor.
Hı hı.
Tansiyon hastalarının yine direkt ilişkili şekilde problemlerini yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani hem diş tedavileri problemi yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani yüksek tansiyonla gelen bir hastamıza tedavi yapamayabiliyoruz. Ya da tersi durumda tedavi yapacağımız bir malzemenin tansiyonu etkileme durumu da olabiliyor.
Hı.
Yani
Kendi içinde böyle çıkmaz gibi bir şey diyorsunuz değil mi?
düzenli kontrol yaparsak aslında çok daha kolay halledebiliyoruz ama düzensiz olduğunda çıkmaza girebiliyoruz.
Biraz böyle sarmal olabilir. Evet. Bizim için daha zor oluyor diyorsunuz. Peki ağız kokusu dediğimiz şey her zaman dış kaynaklı mı?
Yani Birçok sebebi var aslında. Genelde ağız içi kaynaklı olur.
Hı hı.
Ağız kokusu işte diş çürüğünden olur, kanala gitmiş bir diş vardır, enfeksiyon yapmıştır, enfeksiyona bağlı bir koku olur, diş eti problemi vardır, buna bağlı olur. Yani genelde evet bu sorunun cevabı ama bazen mide problemleri de ağız kokusu yapabiliyor. Yani ağız kokusu şikayetiyle gelen hastalarımızı tüm diş problemlerini çözdükten sonra yeniden değerlendirmek istiyoruz.
Sebep oluyor. Hı hı. Hı hı.
Genelde düzeliyor ama düzelmeyen bölümleri diğer doktor arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz.
Şimdi şu fırçalama konusuna bir girelim mi? Yani böyle hani ben de biliyorsunuz yakın zamanda sizden bu anlamda da böyle bir destek aldım diş taşı temizliği ile ilgili ve bana şöyle bir şey söylediniz.
Evet.
Dediniz ki yani Beril en az 2,5 dakika şu dişini bir fırçalaman lazım. Hatta mümkünse bir kronometre tut gibi böyle çarpıcı bir şey söylediniz bana.
Evet. Evet.
Bunun böyle bir doğru yöntemi var mı? Diş fırçalamayı nasıl yapalım?
Şimdi diş fırçalamayı basit haliyle manuel klasik diş fırçasıyla anlatıyoruz.
Evet, standart evdeki malzemelerle nasıl yapalım?
Yani yumuşak başlıklı ya da orta başlıklı, biraz orada kişisel tercihe de bakıyor ama çok sert başlıklı olmayan bir fırça ediniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fırçaya macunu yaklaşık bir nohut büyüklüğünde sürüyoruz ve direkt ağza götürüyoruz.
Hı hı.
Herhangi bir musluğa götürüp fırçayı, macunu ıslatmıyoruz.
Hı. Islatmıyoruz.
Direkt ağza götürüyoruz ve bizim istediğimiz aslında iki hareket var.
Peki.
Fırçayı dişlere yaklaşık bir 45 derece açı deriz. Yani hafif bir açıyla tutup, yani direkt bastırmadan hafif bir açıyla tutup önce dairesel yuvarlak hareketlerle her dişi dönerek fırçalamak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani her dişte bir dairesel hareket, hem diş etine hem dişin kendisine değecek şekilde.
Hı hı.
Ve bunu yaptıktan sonra yine diş etinden ağzın içine doğru, yani biz pembeden beyaza diye anlatırız.
Hı.
Hatta küçüklerde çok bariz etki eder.
Güzel. Hı hı.
Pembeden beyaza doğru süpürme hareketi isteriz. Yine tek yönü olacak bir hareket.
Hı.
Diğeri dairesel, bu tek yönü olacak bir hareket. Genelde en çok karşılaştığımız yanlış böyle ileri geri sert fırçalama hareketidir.
Hı. Doğru.
Çok ciddi diş eti dokusunu kaybettirebiliyor.
Hı.
Diş dokusunu bile aşındırdığı oluyor.
Zedeleyebiliyor, değil mi?
O yüzden bizim istediğimiz bu fırçalama tekniğini 2,5 dakika ve kronometreyi de şu yüzden söylüyoruz. Oradaki süre kendimiz saymaya çalışırsak çok daha uzun geçiyor aslında düşünce olarak ama bir bakıyoruz belki 30 saniye geçmiş ama siz sanıyorsunuz ki 5 dakika geçmiş. Yani kronometreyi de o yüzden istiyoruz. Yani
Sabahleyin baktım ben bu arada 2,5 dakika dediniz ya, 60 saniyeden daha <laughs> uzun fırçalayamadım yani.
evet. <chuckles> Evet. Yani evet, orada kronometreyi tuttuğunuz zaman gerçekten fark ediyorsunuz.
Hı hı.
Burada bir avantaj bize elektrikli fırçalarda, yani manuel fırça dışında elektrikli fırçalara da bahsedecek olursak,
Hı hı.
Süreyi kendi tutan fırçalar var.
Hı hı.
Basınç kontrolünü kendi yapan fırçalar var.
Hı hı.
Yani belki kronometre tutmakta zorlanıyorum diyenler için bir şey olabilir ama manuel fırça çoğu durum için bizim için yeterli oluyor.
Alternatif olur. Bu
Sadece fırçalama kısmı için konuştum.
Evet, geleceğiz, birazdan geleceğiz.
Diş ipine geliriz birazdan.
Fırça seçme konusunda, yani böyle standart biliyorsunuz birçok markette kolayca ulaşabileceğimiz fırçalar var. O fırça seçimi konusunda böyle bir hani özellikle söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya, markaların çok ciddi farkları işin açıkçası yok. Yani çoğu marka bize gelir, çoğu marka gelir, tanıtır ürününü.
Çok değişiyor çünkü, değil mi? Hı hı.
Gerçekten özel güzel ürünler üretiyorlar da yani haklarını yememek lazım ama bizim amacımız orada mekanik bir temizlik yapmak.
Hı hı. Hı hı.
Fırçanın amacı bu.
Hı hı.
Yani orada sadece kılın sertliğini işte yumuşak ya da orta olarak seçip ağız yapımıza uygun, arka bölgelere de rahatça götürebileceğimiz bir başlığı olan bir fırçayı kullanmak bizim için işin açıkçası yeterli.
Hı hı.
Özel marka isteyen hastalarımıza durumuna göre klinikte muayeneden sonra tavsiyelerde bulunabiliyoruz.
Hı hı.
Ama temel mantığımız başlığın boyutu ve kılların sertliği, yumuşak ya da orta olması aslında.
Hı hı. Diş macunu için de herhalde aynı şey geçerli midir?
Diş macunu biraz değişiyor.
Yoksa değişiyor mu? Hı hı.
Yani yaş skalasına da değişiyor, çocukta değişiyor, yetişkinde duruma göre değişiyor.
Hı hı. Mutlaka.
Biz çocuktan itibaren işin açıkçası florürlü macun tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Florürü genelde zararlı olarak düşünülürler ne yazık ki.
Evet, o yüzden onu da bir sorayım dedim.
Ama diş macunlarındaki o florürün dozu zaten çok yüksek bir doz değil ve dişin çürük önleyici özelliğine çok büyük katkı sağlıyor.
Hı hı.
Yani florürlü macunu düzenli kullanan hastamızla kullanmayan arasında ciddi farkları biz klinikte gözlemleyebiliyoruz. O yüzden yine piyasadaki macunlardan florürlü diye satılanlar alınabilir.
Hı hı. Evet.
Yine markanın çok ciddi önemi yok ama işte diş eti rahatsızlığı varsa diş eti için olan modelini söylüyoruz.
Hı hı.
Çünkü içeriğinde küçük etkenler değişebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte hassasiyet varsa hassasiyet için söyleyebiliyoruz. Florüre karşı çok hassasiyeti olan hastalarımıza da yine florürsüz birkaç macun tavsiyesinde bulunabiliyoruz. Ama benim genel tavsiyem mesela gündüz daha içeriğinin doğal olduğunu düşündüğünü kullanıp akşam yine bizim tavsiye ettiğimiz bir florlu macunu en azından kullanalım istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çürük önleyici özelliği kullanmamız gerekiyor.
Peki. Şimdi diş ipi var, arayüz fırçası var, dil fırçası var.
Evet.
Dil kullanılan böyle dili temizlemek için fırçalar var gibi.
Evet.
Bunları ne zaman, ne şekilde kullanmalı mıyız? Herkes kullanmalı mı?
Diş ipini herkes kullanmalı.
Hı hı.
Diş ipi fırçalamaya ek olarak yapılmak zorunda. Çünkü dişin sadece ön yüzeylerini, üst yüzeylerini ve arayı çok hafif temizleyebiliyoruz fırçayla.
Hı hı.
Ama diş ipi tam olarak o araya giriyor ve aradaki besin artıklarını çıkarıyor.
Hı.
Yani diş ipi yapmaya başlayan hastalarımızda çok ciddi farklar yine görüyoruz.
Hı hı.
Hatta bize söylüyorlar, aradan gerçekten çok fazla şey çıktı diyorlar. Diş ipi o yüzden biz herkese muhakkak tavsiye ediyoruz ama Diş eti problemi olan hastalarımız olabiliyor. Kemik dokusu çekilmiş hastalarımız olabiliyor. O zaman diş ipi yetersiz kalabiliyor. Yani arayı yine temizliyoruz.
Hı hı.
Bu sefer arayüz fırçalarına geçiyoruz.
Hı.
Yani arayüz fırçası, onların boyları, kalınlıkları değişir. En incesi yine çoğu insanda işe yarayabilir ama diş ipi yetecektir. Ama diş eti problemi olan özel söylediğimiz hastalarımıza bizim belirlediğimiz kalınlıkta arayüz fırçasını kullandırıyoruz. Dil temizleyici yine herkesin kullanabileceği fırçalar, işte metal türevleri de var.
Hı hı. Metal türevleri de var, evet.
Çok basit haliyle bazı fırça modelleri arkasına ekliyor. Plastik bir dil yüzeyi ekliyor.
Hı hı.
Bununla da yapılabilir.
Hı hı.
Yani dil de sonuçta ağzın içerisinde ve bakteri tutabilen bir uzvumuz ve o yüzden temizliğini yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Bu diş ipini ne kadar süre kullanılması? Yani fırçalamakla beraber diş ipi nasıl kullanılmalı?
Şimdi fırçalamayı işte 2,5 dakika civarı yaptıktan sonra diş ipini hemen akabinde akşamları özellikle yapalım istiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Gündüz de yapabiliriz. Yemek yedikten sonra çok sıkışıyorsa yapılabilir ama yemek aralara sıkışıyorsa yapılabilir ama akşam yatmadan muhakkak yapmamız lazım ki gece boyunca temiz kalsın istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kalmazsa gece boyunca bakteriler aralarda kalacak ve arayüz çürüğü oluşacak. Bizim klinikte en çok karşılaştığımız çürük tarzı arayüz çürüğü zaten. Yani diş üstten çok nadir çürür. Ciddi fırçalama eksikliğinde çürür ama genelde hastamız da anlamaz. Röntgeni alırız. Röntgende deriz ki burada çürük var. Ağza bakarız, yok der.
Hı hı.
Ama röntgeni gösteririz.
Hı.
Açmaya başlarız. Dişin içi tamamen gitmiş.
Çürük.
Yani çok ciddi karşılaştığımız bir durum. Diş ipine ek olarak bir de ağız duşu diye bir ürünümüz var. Yani yeni güncel teknolojilerden biri. Yani eskiden de vardı ama şimdi çok yaygınlaştı. Diş ipiyle uğraşamıyorum diyen hastalarımıza yine tavsiye ediyoruz. Elektrikli fırça gibi düşünülebilir. Bir su haznesi var.
Hı.
Ortada bir motoru var. Ucunda da bir boru yapısı var ve suyu motor tazyikli şekilde o borudan püskürtüyor aslında.
Hı.
Basit bir mantığı var. Diş ipinin yapacağı mekanik temizliği su püskürterek aradaki parçaları, yemek artıklarını çıkararak da yapıyoruz. Yine her gün kullanılabilecek bir ürün bu da. Yani diş ipinin muadili olarak söyleyebileceğimiz bir ürün.
Muadili olarak kullanılabilir. Günde 2 kez fırçalamak yeterli olur mu herkes için? Genel bir şey söyleyeceğiz.
Yani sabah akşam fırçalamak genel olarak yeterli olabilecek bir fırçalama ama işte özel diş eti hastalığı vardır. Onu günde 3'e 4'e çıkartabiliriz. Çok çürük yatkınlığı vardır.
Hı hı.
Yine arttırabiliriz. İşte yemek sıkışan bölgeler vardır. Diş ipini daha arttırabiliriz ama genel geçer kural olarak en az günde 2 olarak söylüyoruz.
Hı hı. Bu ağız gargaraları konusunda ne düşünüyorsunuz? Her gün yapmalı mıyız? Herkes yapmalı mı ya da kullanılmalı mı?
Şimdi ağız gargaralarının çok fazla türevi var. Onun da bir sürü markası var.
Çok çeşit var, evet.
Eczaneden alınan ilaç formunda olanlar var.
Hı hı.
Biz genelde ilaç formunda olanları yazıyoruz. Özellikle diş eti tedavisinden sonra yazıyoruz.
Hı hı.
Diş eti dokusunu iyileştirici ve antiseptik özelliğini kullanmak istiyoruz ilaç formunda olanların ama onun da bir sınırı var.
Hı hı.
Yani maksimum 5 ila 7 gün arası kullandırıp kestiriyoruz. Yani çok fazla uzatmıyoruz süreyi.
Hı hı.
Diğer gargaraların motivasyonu arttırıcı özelliğini daha ziyade kullanıyorum ben. Çünkü büyük bir faydası işin açıkçası yok. Evet, var faydaları ama rutin kullanımda zararı daha fazlaya geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Çünkü ağız içi olumlu, iyi florayı da yok ediyor. Yani tüm bakterileri yok ettiği zaman bu sefer istemediğimiz bir durum oluşuyor.
Yok ediyor.
Çünkü sadece kötü bakteri yok ağızda. İyi huylu bakterilerimiz de var ve bir dengenin oluşması lazım.
İyi bakteriler de var. Hı hı.
Bazı hassasiyet özelliği olan gargaraları dönemsel kullandırabiliyoruz ama rutin alışkanlıkta her ay olmasına gerek yok ya da her gün olmasına gerek yok.
Hı hı.
İstiyorsak atıyorum gün aşırı kullanılabilir. Bir ay kullanır, bir ay kullanmaz olabilir ama rutinde değil.
Ama bu ama sizin reçete ettiğiniz gargaranın dışındaki olandan bahsediyoruz.
Marketten alınanlardan bahsediyorum.
Marketten, evet.
Reçete ettiğimiz zaten ilaç formunda eczaneden alınıyor. Onun zaten süresini söylüyoruz ama bazı hastalarımız reçetesiz gidip onu kullanabiliyor.
Hı hı.
Onun fazla kullanımı da dişlerde lekelenme yapabiliyor.
Hı.
Yani onun fazla kullanımını da istemiyoruz yani. Onun da ne yazık ki zararı var.
Bu aslında yayının başında biraz bahsettiniz ama bu elektrikli fırçalar, manuel fırçalar, yani o birazcık daha kişinin kullanım kolaylığına göre herhalde sizin de kullandırdığınız bir şey mi?
Ya elektrikli fırça çok ciddi konfor sağlıyor ama %100 şart değil.
Hı hı. Hı hı.
Basınç sensörlü modellerini orada seviyoruz biz. Çünkü manuel fırçada belli bir baskı yapılması lazım. Elektrikli fırçayla onu direkt fırçanın size yönlendirmesiyle yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu anlamda bize bir fayda sağlıyor. Ekstra bir kolaylık sağladığı için söylüyoruz. İşte süreyi tutabiliyor dedim. Yani biraz işi kolaylaştırsın diye çıkan ürünler zaten piyasaya.
Hı hı.
Şart değil ama olursa daha iyi olur yani. Ama yoksa da fırçalamayı tabii ki <laughs> bırakmayacağız.
Evet. Peki bu diş taşı konusuna biraz gelelim istiyorum. Diş taşı temizliği yapılmalı mı? Yoksa diş taşı temizliği dişlere gerçekten zarar mı veriyor?
Diş taşı temizliği düzenli olarak yapılmalı.
Hı hı.
6 ayda bir ya da yılda bir orada oluşum sıklığına bağlı söylüyoruz. Tükürükteki kalsiyumlar, mineraller zamanla dişlerin yüzeylerinde birikiyor.
Hı hı.
Bu birikim bakterilere bir tutunma alanı açıyor ve diş etini ve kemiği rezorbe edecek bakteriler üremeye başlıyor.
Hı.
Eğer düzenli yapılmazsa kemik kalitesi ciddi anlamda düşüyor ve dişleri sallanıp çürümeden dişini çektiren hastalarımız oluyor.
Hı.
Ve bunu düzenli diş taşı temizliği yaptırmadığı için yaşıyor işin açıkçası.
Hı hı. Hı.
Tabii etken işte tüketim alışkanlıklarına, diş sıkmaya tarzı etkenlere de bağlı olabiliyor ama yani diş taşı temizliği dişin yüzeyindeki taşı temizliyor sadece. Yani dişin minesine herhangi bir zarar vermiyor. En sık sorulan sorulardan.
Vermiyor. Hı hı.
Yani kullanılan alet zaten ultrasonik alet dediğimiz titreşimle çalışan bir alet.
Hı hı.
Sadece taşı kırıyor ve temizliyor ve sonrasında yüzeyin cilası zaten patlarla yapılıyor. Yani kesinlikle güvenli bir işlem ve 6 ayda bir ya da yılda bir kişinin durumuna göre yapılması gereken bir işlem.
Evde yapabileceğimiz bir şey değil.
Sizin evde yapabileceğiniz bir şey değil. Çok özel bir cihazınızın olması lazım ve çok ciddi bir kabiliyet gerekiyor tabii. Kendi kendine yapabilmek. Yani biz de kendimize yapamayız.
Evet.
Biz de 6 ayda bir gidiyoruz, yaptırıyoruz. Evde yapılabilecek şey düzenli fırçalamayla ve diş ipi bakımıyla oluşum sıklığını azaltabiliriz.
Hı hı.
Ama yine oluşacak. Yani sizin elinizde değil çünkü tükürük akışıyla oluşan bir şey.
Mutlaka. Değil mi? Tabii.
Bir de çay, kahve, sigara türevi şeyler varsa daha fazla oluşmaya başlayacak.
Hı hı.
Leke formu oluşacak. Daha kötü bir hale gelecek.
Peki, bu hani evde zaman zaman sosyal medyaya da yansıyor ya, işte dişimi karbonatla, işte limonla beyazlattım filan gibi şeyler. Gerçekten olabilir mi? Yani çok çay kahve tükettim, sarardı, karbonatla beyazlattım gibi.
Yani limon asidik bir şey. Dişin yüzeyine bu asidik yüzeyi limonu sürdüğümüz zaman dişin yüzeyini aşındırmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Gözle göremeyeceğimiz bir şey ama bunu karbonatla bir de aşındırıcı bir şeyle desteklediğimizde yani yapabileceğimiz en kötü şeyi yapıyoruz aslında. Yani geri dönüşü olmayan bir mine hasarı yapıyoruz. Eğer varsa bir leke belki çıkıyor zannedebiliriz başta ama sonrasında çok daha fazla leke tutmaya başlar. Genelde de çıkmaz zaten.
Hı hı.
Olan dişin sağlam yapısında olur. Bu tarz evde yapılan şeyleri asla <laughs> tavsiye etmiyoruz.
Tavsiye etmiyorsunuz mutlaka.
Yani çünkü ciddi geri dönülmez hasarlar yapabiliyor. Yani bunu bir kere yapmıyor çünkü yapan. Sürekli yapıyor. Ve günün sonunda dişlerini kaybedecek seviyeye gelebiliyor hastalarımız aşınmaya bağlı olarak.
Hı hı.
Yani limon ve karbonat özellikle ikisi birleşince çok daha agresif bir etki yapıyorlar.
Evde kesinlikle yapmayın diyorsunuz. Buradan da bir mesaj vermiş olalım.
Kesinlikle denemeyin.
Evet, peki.
<laughs>
Bu asitli içecekler konusu, şu beslenmeyle diş sağlığı konusuna biraz giriş yapmak istiyorum. Asitli içecekler tüketmek, işte sakız çiğnemek ya da şekerli gıdalar tüketmek diş sağlığını ne yönde etkiliyor?
Şimdi beslenme diş sağlığının en büyük temellerinden biri aslında.
Hı hı.
Yani neyle beslendiğimiz önemli. Asitli gıdalar yine bahsettiğim o asidik ortamı oluşturuyor. Asidik ortam bakterilerin daha hızlı işini yapmasını sağlıyor. Yani varsa bir çürük başlangıcımız ve sürekli kola içiyorsak, özellikle şekerli kola içiyorsak ciddi anlamda bir bakteriye ortam hazırlıyoruz.
Hı hı.
Asitli gıda hiç tüketmeyin demek çok mantıklı bir şey değil. İlla ki tüketiliyor bir yerlerde. Tüketilmese tabii ki daha iyi ama tüketiliyorsa en azından fırçalamayı atıyorum yaptık, tükettik. Akşamına fırçalayalım ya da bir saat sonra, bir yarım saat sonra, hemen değil.
Hı hı.
Hemen fırçalarsak yine az önce bahsettiğim aşındırıcı fırçanın kılı da az da olsa aşındırabilir.
Hı hı.
Yani asidikken hemen değil, bir yarım saat, bir saat bekledikten sonra bir fırçalama yapılabilir. Şekerli şeyler için yine aynısı geçer.
Hı hı.
Yani tükettikten hemen değil, bir yarım saat sonra, bir saat sonra bir fırçalama yapılabilir ki çürüğün oluşacağı ortamı
Hı hı.
Hı hı.
indirebilelim, daha koruyalım o dokuyu.
Hı hı.
Sakız burada hem iyi hem kötü bir şey.
Evet.
Şekersiz sakızlar, ksilitol dediğimiz malzeme, yani tükürüğü salgılamayı arttıran sakızları tavsiye edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani tüketilebilir diyoruz, tükürük akışı artacağı için temizleyici yüzey artabilir diyoruz. Ama burada tüm sakızlar masum değil. Yani şeker oranı çok fazla olan sakızlar da var ve bunu sürekli ağızda tuttuğumuz zaman yine çürük etkisini alabiliyoruz ve sakızın bir de eklem problemiyle ilgili bir durumu var.
Hı hı.
Yani çok çiğneme kuvvetini çok tetiklediği için eklem problemi olan hastalarımıza diş sıkmayı tetikliyor ve ağrıyla ya da eklem kitlenmesiyle bize başvurabiliyor hastalarımız.
Hı. Hı hı. Hı. Çok fazla sakız çiğnemek gibi mi yani?
Çok sakız çiğneyen hastalarımızda çok ciddi eklem problemiyle karşılaşıyoruz.
Hımm.
Yani biz rutinde eklemle ilgili, diş sıkmayla ilgili bir problemi olmayana bir şey demiyoruz ama çok tüketene tüketme diyoruz.
Hangi durum Evet, çok özür dilerim. Hangi durumlarda aslında sakız şekersiz olmak kaydıyla sakız çiğnenmesini tavsiye ediyorsunuz?
Yani mesela o an yanınızda fırça yoktur, bir şey yoktur, şekersiz sakızınız vardır ve eklem probleminiz de yoksa, yani fırçalamaya tam alternatif tabii ki değil ama anlık çözüm olarak, yani yemekten sonra fırçalayamadınız, evde değilsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz şekersiz sakızla en azından genel ağız hijyenini biraz toparlayabilirsiniz.
Hı.
Ama akşam tabii ki gittiğimizde fırçalayacağız. Ama eklem problemi olan bir hastamıza bunu tavsiye etmiyoruz dediğim gibi. Yani orada yine kişiye özel bir durum oluyor işin açıkçası.
Hı hı.
Yani görüp konuşabileceğimiz bir durum. Rutin olarak sakız çok tavsiye edeceğim tarafta kalmıyor. Yani artı eksiği değerlendirdiğim zaman eksileri biraz daha fazlaya çıkıyor.
Fazla kalıyor diyorsunuz. Çok hızlı bir dediğiniz gibi bir o an bir yere yetişeceksinizdir. Bir dediğiniz gibi fırçalamazsınız, orada olabilir.
Olabilir. Yani bir mentol tadı gelir, biraz ağzı ferahlatır ama fazlası değil.
Hı hı. <chuckles> Peki, klinik ortamda yaptığımız diş beyazlatma konusu. Hani evdekini zaten konuştuk ama kliniğimizde yaptığımız diş beyazlatma kimler için uygun, nasıl uyguluyoruz, neler yapıyoruz?
Evet. Şimdi diş beyazlatmayı estetik olarak genelde yapıyoruz. Bunun belli dozajları var. Yani klinikte biz o dozajları ve diş etini koruyan diş eti bariyerleriyle yaptığımız için ciddi problemler yaşamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim yaptığımız beyazlatmayı da doğru oranda yapmazsak o da yine ciddi sıkıntı oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biz işte 3 set genelde yaparız beyazlatmayı, yaklaşık 1 saatlik total bir süresi vardır.
Hı hı.
Dişin kendi doğal renginde bir açılma elde ederiz. Yani böyle bir anda bembeyaz, mermer beyazı dişe dönüşecek demeyiz ama doğal, güzel bir beyazlık oluşur. Bazen ufak hassasiyetler oluşabilir ama rutinde talep eden hastalarımızda estetik amaçlı yapabildiğimiz bir işlem.
Bunun belli bir periyodu herhâlde yok, talebe göre mi?
Yılda bir, belki 2 yılda bir oluşum sıklığına, tüketim alışkanlığına, çay kahveyi çok içen hastamızda ya da sigara tüketen hastamızda yapamıyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ama bunları biraz indirgeyebiliyorsak Yapıyoruz. 6 ay, 1 yıl, 2 yıl tüketim alışkanlığına göre güzel bir beyazlığı koruyoruz.
Koruyorsunuz. Peki, dişlerde kaplama ve dolgu arasında ne gibi bir fark var?
Şimdi dolgu bizim yaptığımız dişe en basit işlemlerden biri. Yani çürüyen bir dokuyu sadece o bölgeyi kapsayacak şekilde dolduruyoruz. Onun özel kompozit beyaz dolgu malzemeleriyle kapatıyoruz.
Hı hı.
Kaplama dediğimiz işlem biraz daha büyük bir işlem. Yani tek diş özelinde de olsa dişin komplesini ele almak gerekiyor. Genelde kanal tedavisi yaptığımız dişlerde kullanıyoruz.
Hı hı.
Dişi daha korusun diye, yani küçük bir dolgu değil de büyük bir dolgu olacaksa onu kaplamayla destekliyoruz. Ya da diş eksikliği olan hastalarımızda implant düşünemiyorsak köprü kaplama düşünebiliyoruz. Kaplamanın bir türevi olarak porselen lamineler estetik amaçlı bazen kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela beyazlatmayla bazen karışır. Sadece ön yüzeye yaptığımız bu yaprak porselen laminelerle dişlerin hem rengini hem şeklini değiştirebildiğimiz için çok güzel estetik sonuçlar alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu biraz hastanın tercihine ve ihtiyacına göre ilerleyebilecek bir durum oluyor.
Hı hı. Mevcutta olan bir diş var. Onu aslında bu lamine dediğimiz şeyle, beyaz lamine dediniz değil mi?
Evet.
Onunla kaplayarak aslında yüzeyde bir tabaka oluşuyoruz.
Yani ön yüzeyini kaplayarak aslında, yani dişi komple değil, sadece ön yüzeyi, sadece minimal bir yüzey hazırlığıyla ön yüzeyi kaplayarak yaptığımız güzel estetik bir işlem.
Hı hı. Kaplamak değil.
Kaplamayla da bazen karışır, zirkonyum kaplamayla bazen karışır.
Hı hı.
Tabii dolguyla fark olarak sorduğumuzda çok işlem farkı, direkt ciddi bir işlem farkı oluyor. Yani dolgu dişin tedavisi için yapıyoruz, kaplamayı bazen yine tedavi için yapıyoruz.
Hı hı.
Lamineyi ya da zirkonyumu daha estetik amaçlı yapmış oluyoruz.
Tüm bu dişler için, yani diş tedavileri için ağrılı bir işlem mi?
Şimdi diş canlı bir doku. Canlı dokuya direkt müdahale edersek tabii ki can acıyabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Onun öncesinde bir hazırlığını yapıyoruz.
Hı hı.
Özel uyuşturucularla uyuşturuyoruz.
Hı hı.
İşlem anında hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Yani rahat, konforlu bir süreç oluyor.
Hı hı.
İşlemden çıktıktan sonra bir saat sonrasında da uyuşukluk hissi geçtiği zaman genelde ağrısız ilerliyor. Ama özel bazı işlemlerde ağrı potansiyeli varsa anlatabiliyoruz.
Hı hı.
Sinire dokunduysak, işlem zor bir işlemse, dişin çürüğü çok derinse. Ama temelinde diş tedavileri aslında ağrısız geçer. Yani başlangıçta uyuştururken belki çok az hissedilebilir ağrı ama bizim koltuğumuzdan genelde korkulur.
Hı hı.
Bu yüzden ağrıdan dolayı korkulur. Ama bize gelenler de günün sonunda aslında bir şey yokmuş diye de çıkar. Korkuyu yenebilmek önemli. Orada psikolojiyi yönetebilmek önemli.
Evet. Orada da size aslında birazcık iş düşüyor diye düşünüyorum.
Evet.
Artık yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru geliyoruz. Dişim ağrımıyorsa sorun yoktur düşüncesi doğru bir düşünce mi?
Değil. Neden değil? Çünkü Düzenli bakan hastalarımızda bile arayüzlerde çürükle karşılaşabiliyoruz. Yani düzenli fırçalıyorum diyor ama diş ipini ihmal ediyor. 6 ay geçiyor, 1 yıl geçiyor. Röntgende biz küçük başlangıç çürüğü görüyoruz. 1 yıl daha geçiyor, biraz daha büyüyor. Yani ağrı yapmıyor. Çünkü ağızda daha kendini belli etmemiş ama röntgene yansıyor. Yani biz 6 ayda bir muhakkak kontrol röntgeni görüp ağız içi tarama yapmak istiyoruz ki küçükken işleri çözelim.
Müdahale edelim.
Çünkü büyüdüğü zaman dolgu dediğimiz kanala dönüyor. Kanal dediğimiz çekime dönüyor. Sonra implant mı yapacağız, köprü mü yapacağız? Çok fazla yani ya da diş eti problemleri, işte diş taşı konuştuk zaten. Düzenli yaparsak hiçbir problem yok. Düzen olmadığı zaman yani yatkınlık da varsa dişlerini kaybediyor hastalarımız yani ve çok ciddi uğraşlara giriyor sonra. O yüzden ağrı yoksa bile 6 ayda bir kontrole bekliyoruz.
Düzenli kontrollerinizi ihmal etmeyin diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Başka izleyicilerimize vermek istediğiniz mesaj varsa artık alabilirim sizden.
Yani düzenli kontrolleri her zaman gelip bize yaptırabilirsiniz. Diş fırçalamayı kesinlikle sabah ve akşam yapıyoruz. Ekstra zaten çok detay bir şeyimiz yok.
Evet. Neye ihtiyaç, evet, ihtiyacı olursa.
Konuştuklarımıza dikkat edildiği sürece sıkıntımız olmaz.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.